yirminci sorumuz. Evet, e, kırtasiyede satılan ürünler, stok adetleri ve fiyatları verilmiş. E, bunlara baktığımızda bunlar ondalıklı sayıların e, karesi şeklinde, yani bir virgül dördün karesidir, bir virgül ikinin, e, buraya baktığımızda bir virgül altının, bu da bir virgül sekizin e, karesidir. Kök dışına çıkarmış olduk böylece. E, bize ne diyor? Bu tablodaki ürünlerden bir miktar satın alarak kareköklü ifadelerle belirtilen fiyatlarını T L cinsinden topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Bir kere buradan beş tane yansın. Neden? beş ile bir virgül dördü çarptığımızda ne olacak bu? yedi T L bir doğal sayıyı bulmuş olacağız burada. Ee, burada baktığımızda bize çünkü en fazlasını soruyor burada. Şimdi geriye ne kaldı? Silgi, e, kalemlik ve e, defterimiz kaldı. Bir kere buradan da altı kalemlikten de beş taneyi aldıralım. Neden? beş ile bir virgül altıyı çarptığımızda sekiz T L kalıyor. Bizim değerlendirmeye alacağımız kalem o zaman bir tane, silgi dört tane, defter üç tane. Bunlardan da en fazla ne kadar alabiliriz? Bu bir virgül iki, buraya baktığımızda bu bir virgül sekiz. Örneğin şöyle düşün, bunun fiyatına, e, kalemliğin fiyatına da baktığımızda bir virgül altı. Şimdi bunların hepsini almış olsak ne olur? Buradan dört virgül sekiz T L, buradan bir virgül altı T L, buradan da beş virgül dört T L gelmiş olur. Şimdi topladığımızda ne olacak? Topladığımızda e, ikisinin toplamı yedi, on bir virgül sekiz T L yapıyor. Hepsini alamıyoruz demek ki. E, buradan biz en az kaç tane ürünü çıkartalım? Bir tane, bakın bir virgül sekizlik olan, bir virgül sekiz T L olan bir defteri çıkardığımızda ne yapacaktır bu da? on T L yapacaktır. Yani defter bu den üç tane değil de iki tane aldığımızda e, tüm toplamımız ne olacaktır? Bir doğal sayı olacaktır. Yani toplam olarak kaç tane ürün almamış olduk? Bir tane. Kaç ürün vardı? beş, e, dört daha dokuz, altı daha on beş, on sekiz tane vardı. Bir tanesini almadığımızda, yani defterden bir tanesini almadığımızda e, buradan tüm toplam e, ne yapıyor? on T L buradan dedik geliyor. sekiz buradan, yedi de buradan geliyor. yirmi beş T L, yani bir doğal sayıya e, elde etmiş olabiliyoruz. O halde en fazla e, on yedi adet e, ürün satın almıştır diyebiliriz. Doğru yanıtımız D seçeneği.